Litvanya resmi adıyla Litvanya Cumhuriyeti, Kuzey Avrupa'da bulunan 3 Baltık devletinden biridir. Ülkede yerleşim daha çok Baltık Denizi boyunca yoğunlaşmıştır. Kuzeyden Letonya, güneydoğudan Belarus ile Polonya, batıdan ise Rusya egemenliğindeki Kaliningrad ile sınır komşusudur. Litvanya deniz aşırı olarak Baltık Denizi'nin karşısında bulunan İsveç'le komşudur. Ülkenin nüfusu yaklaşık 2.789.533'tür. Litvanya'nın en büyük kenti ve başkenti Vilnius'tur. Litvanya'ya ilk insanlar M.Ö. 10.000 yıllarında buzul çağının sonlarına doğru yerleşti. M.Ö. 2. bin yıl ile 3. bin yıl arasında ülke topraklarına Hint-Avrupa halklarının göçü başladı. Hint-Avrupa halkları yerli halklarla karıştı ve Baltık uluslarını oluşturdular. Tarihte ilk kez Litvanya adına bir Alman el yazması olan ve 14 Şubat 1900'da telif edilen Quedlinburg Yıllıkları adlı kitapta rastlanır. Biraz da tarihten devam edelim. Başlangıçta parçalanmış Baltık kabileleri tarafından yerleşilen ülke Mindaugas tarafından 1230'da birleştirildi ve Mindaugas 6 Temmuz 1253'te taç giyerek ilk Litvanya kralı oldu. Ülkenin coğrafyası. Litvanya Doğu Avrupa'da bulunur ve 53 ve 57 kuzey paralelleri ve 21-27 doğu meridyenleri arasındadır. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğeni atabilirsiniz. Ülkenin sahil şeridi 61 mil uzunluğundadır. Ülkenin Baltık Denizi'nde olan sahilinin uzunluğu 24 mildir. Kronya uzantısı sayılmazsa Litvanya Baltık ülkeleri arasında Baltık Denizi'ne en az sınırı bulunan ülkedir. Litvanya'nın en büyük sıcak su limanı Klaipeda'dır. Kronya uzantısı, Kronya Lagünü'nden başlayıp Kaliningrad'a kadar uzanan bir deniz uzantısıdır. Ülkedeki temel akarsu Neman Irmağı'dır. Bu ırmağın bazı kolları uluslararası taşımacılıkta kullanılmaktadır. 2003'te Avrupa Birliği'ne katılan Litvanya, aday ve üye ülkelere kıyasla yüksek bir gelişim eğrisi çizmiştir. Bunun sonucu olarak 2003'ün 3. çeyreğinde %8,8 büyümüştür. 2004'te %7,4, 2005'te %7,8, 2006'da %7,8, 2007'de %8,9, 2008'de %7,0 büyüme rakamlarını yakalayan ülke başarılı bir ekonomi yönetimi sergilemektedir.
Litvanya Avrupa Birliği ülkeleriyle önemli bir ticaret endeksine sahiptir. Birleşmiş Milletler sınıflandırmasına göre Litvanya, kişi başına düşen milli gelir bakımından geliri yüksek ülkeler arasında sayılmıştır. Ülke 4 şeritli otoyolları, havaalanları ve demiryolları altyapısı olarak gelişmiştir. Ekim 2008 verilerine göre ülkedeki işsizlik oranı %4,7 kadardır. Nüfusun %2'si ise yoksulluk sınırının altında yaşamaktadır. Kurumsal rakamlara göre ülke AB'nin en canlı ekonomilerinden birine sahip. Bundan dolayı ülkeye olan yabancı kaynaklı yatırımlar artmakta ve ülkede turizm sektörü de gelişmektedir. Litvanya'da yerleşim Neolitik dönemde başlamıştır. Litvanya topraklarında etnik gruplar arasında büyük değişimler olmamıştır. Bundandır ki günümüzde Litvanya'da yaşayan insanların atalarının genetik özellikleri büyük olasılıkla korunmuştur. Litvanya'da alt gruplar arasında belirgin genetik farklılıklar olmaksızın nispeten homojen bir nüfus yapısı vardır. Litvanya Sanat Müzesi 1933'te kurulmuştur. Müze ülkenin en büyük sanat konservatuarına ve sergi alanına sahiptir. Palanga Kehribar Müzesi emsal müzeler arasında önemli bir yere sahiptir. Baltık Denizi'nde önemli yatakları bulunan kehribarın sergilendiği bu müzede büyük bir kehribar koleksiyonu mevcuttur. Litvanya mutfağı Litvanya'nın serin ve nemli kuzey iklimine uygun ürünleri içerken bir mutfak kültürü gösterir. Arpa, patates, çavdar, pancar, yeşil sebzeler, çilek ve mantar yerel olarak yerleştirilmektedir. Ve süt ürünleri ülkenin uzmanlık alanlarından biridir. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.